Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2023 Mobil'de yeni bir haftanın oyuncularını tahmin bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü gelecek olan haftanın oyuncularını tahmin etmeye çalışacağız. Ama öncesinde paket olarak hangi paket gelecek? Arsenal paketinin geleceğini biliyoruz, biliyorsunuz arkadaşlar. Arsenal'in içerisinde de muhtemelen Big Time oyuncusu olarak yani Patrick Vieira mı olur yoksa bu Wilshere mi olur? Tabii ki bu olacaktır büyük ihtimalle. Ben Patrick Vieira gelir zannediyordum ama birçok kişi yorumlarda yazmıştı. Wilshere'in Big Time kartı oyuna eklendi ama henüz gelmedi diye. Büyük ihtimalle Wilshere'i getirebilirler ki muhtemelen de o gelecek arkadaşlar. Ama Patrick Vieira gelirse çok çok daha iyi olur. Peki yanında kimler olabilir? Yanında Dennis Bergkamp olabilir, Pires olabilir, Ljungberg olabilir. Keşke oyuna Campbell dahil olsaydı, Campbell gelseydi çok muhteşem olurdu. Ama maalesef yok. Başka kim olabilir? Petit olabilir. Gilberto Silva olabilir. Bunlar olabilir ama benim beklentim şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim beklentim şu Patrick Vieira'nın Epic kartının oyuna henüz eklenmedi biliyorsunuz arkadaşlar. Oyuna eklenmesini bekliyorum. Eğer eklenirse harika olur gerçekten arkadaşlar. Yani şu Big Time kartını tam deprem haftası geldiği için arkadaşlar o hafta top açılımı yapamamıştık. Bir 10 gün video çekememiştik. Ben de top açılımı yapamamıştım. Büyük ihtimalle bu gelmez ama şu yok edici kartı gelirse gerçekten muhteşem ötesi olur. Birçok kişi de yine top açılımı yapar diye düşünüyorum. Yani kaç seviye olabilir? 31 seviye üzerinden hesaplasak, şöyle bir baksak 98 seviye oluyor. Özellikleri de gayet muhteşem duruyor arkadaşlar. 101 oluyor bir de. Yani 31 olmaz büyük ihtimalle. 31 olmaz ama bu şekilde gelirse muhteşem ötesi olur. Yani Patrick Vieira'yı bekliyorum ama dediğim gibi arkadaşlar Gilberto Silva, Petit, Pires, Ljungberg, Dennis Bergkamp var. Yani bu oyuncular, Seaman olabilir. Doğru, Seaman yeni eklendi. Bu gelme, Seaman'ın da gelme ihtimali var arkadaşlar. Kaleci Seaman'ın özellikleri kaç yaşındaymış? 28. Kaç seviye olabilir? Yani 28, 27 olabilir. 27 olsa bakalım. Kaleci Seaman da bu şekilde olurmuş. 97 seviye. Kalecilik farkındalığı bayağı yüksek. Şöyle iki tane almış olsak, şöyle şuraya vermiş olsak. Bu şekilde kaleci Seaman'ın da gelme ihtimali var arkadaşlar. Kalecilik farkındalığı bayağı yüksekten başlıyor. Top açılımı yapılır mı? Yapılır bence. Ha. Fena değil. 1.93 boyu da var. Kaleci Seaman vardı. Başka Arsenal'le oyuncu kim vardı? Aklıma gelmiyor ama büyük ihtimalle Seaman olur. Wilshere olur. Yeni eklenen oyunculardan başka aklıma gelmiyor. Diğerleri de daha önce gelmiş oyunculardan olabilir. Ama yok edici Patrick Vieira'ya eklerlerse gerçekten muhteşem olur. Arsenal'den beklentim de bunlar. Yani kaleci olarak gerçekten iyi duruyor.
Şöyle alıp tekrardan yani kalecilik farkındalığını yüksek tutmuş olsak yakalamayla 93 gerçekten çok iyi duruyor. Kaleci Seaman. 27 seviye olsa dediğim gibi muhtemelen 27 seviye olacaktır. Fena durmuyor arkadaşlar. İyi duruyor. Hemen tahminlerimize başlayalım. Bu konudaki fikirlerinizi sizler de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi ben Patrick Vieira'nın yok edici kartını bekliyorum. Gelirse çok iyi olur. O da 27 seviye olsa 27 seviye olsa o da şöyle bakalım tekrardan 97 olur. Takıma koyduğumuzda 100 olur. Yani bu şekilde de özellikleri çok çok iyi duruyor diyebilirim. Hemen tahminlerimize geçelim arkadaşlar. İlk tahminlerimiz, sizler de mutlaka tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İlk maçımız Brentford maçından arkadaşlar. Tottenham Brentford. Tottenham'ı kendi evinde Brentford, ya gerçekten çok muhteşem bir grafiği var Brentford'un da. Haftalardır galip geliyor. Önüne geleni yeniyor. Burada Mbeumo doğru okudum herhalde. 2 gol bir asist yapıyor şu anda ekranda gördüğünüz oyuncu. Özel bir kartı yok. Geçen hafta da kondisyon derecesi A'ymış. Bu hafta büyük ihtimalle haftanın oyuncularına gelir diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman sağ açık pozisyonda kendisi. Muhtemelen 2 gol 1 asistle haftanın oyuncularına gelecektir. Özellikleri standart kartının bile bayağı iyi duruyor. Yani kıvraklıktan alsak şöyle bitiriciliği 8 yapsak iyi bir oyuncu. Alçaktan pası yüksekten pası da iyiymiş. Yani normal standart kartı bile bence çok çok iyi. Haftanın oyuncularına ilk oyuncumuz Brentford'dan Mbeumo. Doğru mu okudum ismini bilmiyorum ama belki yanlış okumuş olabilirim. Devam edelim. Bournemouth Manchester United maçı vardı arkadaşlar. Sizler de az çok tahmin edebilirsiniz zaten. Deplasmanda Manchester United 1-0 kazandı. Casemiro attı golü. Haftanın oyuncuları kartı bir tane varmış. Daha önce gelmiş, hatta ben bulmuştum bu kartını. Büyük ihtimalle yine buna benzer bir kartı gelecektir diye düşünüyorum. Casemiro oyunun en iyi ilk 5'e girebilecek dostlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Haftanın oyuncularına da bekliyorum Casemiro'yu arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman İspanya Ligi'ne mi geçiyoruz? Bakıyorum. Aynen, İspanya Ligi'ne geçtik arkadaşlar. İspanya Ligi'nde de bir Almeria Mallorca maçı vardı. Burada da Lazaro 3 gol birden atıyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım.
şeyi var mıymış? Lazaro. Şöyle sade Lazaro şu olması lazım. Bakalım Almeria aynen. Şöyle 110 seviye ofansif orta saha 10 numara pozisyonda oynuyormuş. Bu maçta ne oynamış bir bakalım hemen. Bu maçta hangi mevkide oynamış? Yani sağ açıkta oynamış gözüküyor ama bakalım inşallah ofansif orta saha olarak gelir. Özelliklerine baktığımız zaman özellikleri de bu şekildeymiş. Hiçbir özel kartı yok. Büyük ihtimalle 3 golle hat-trick yaptı adam. Haftanın oyuncularına gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman İtalya'ya geçtik. İtalya'da Atalanta Verona maçı vardı arkadaşlar. Burada da Zappacosta bayağı üstün bir performans sergiledi. Zappacosta'nın haftanın oyuncularına gelmesini bekliyorum. Özelliklerine bakalım. Sağ bek oyuncusu Zappacosta. Özellikleri fena değil. Bence gayet güzel duruyor. Zappacosta'nın bitirici bekmiş. Bu hafta da kondisyonu B'ymiş zaten. Bu hafta da bir gol attı. Sağ bek oyuncusu olarak büyük ihtimalle gelir. Yerine orta özelliği falan da var Zappacosta'nın. Özel kartı yok. Muhtemelen haftanın oyuncularına gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman bir Milan Sampdoria maçı vardı. Milan 5-1 kazandı ve Olivier Giroud 3 gol birden attı burada arkadaşlar. Hat-trick yaptı. Muhtemelen haftanın oyuncularına gelecektir. Baktığımız zaman haftanın oyuncuları kartı gelmemiş hiç arkadaşlar. Yani Dünya Kupası kartı var. Burada derbi kartı var. En üstün kartı neymiş? Sanırım bu kartı. Şöyle bir bakalım burada. Yani buna benzer hava hakimiyeti, yani ağır bir oyuncu ama tabii ki kafacı bir oyuncu. Büyük ihtimalle haftanın oyuncularına gelecektir diye düşünüyorum. Devam ettiğimiz zaman Portekiz Ligi'ne gidiyoruz. Portekiz Ligi'nde bir Porto Famalicão maçı var. Burada Taremi arkadaşlar 4 gol attı ama 4 golün 3'ü penaltıdan. Maçta zaten toplamda 4 tane penaltı oluyor. 3 tanesini Porto kazanıyor. 3'ünü de Taremi atıyor. Yani penaltı atmak bir başarı mıdır? Yani sonuçta adam atıyor. 3 penaltı oluyor. 3'te 3 yapıyor. O da bir başarı olduğunu düşünüyorum. En azından bir tanesini ıskalayabilirdi ama attı. Taremi büyük ihtimalle haftanın oyuncularına gelecektir diye düşünüyorum. Bu Taremi zaten biliyorsunuz bizim Hasan abinin Taremi'si. Kendisi ana ligde, yani Hasan abi izleyen birisi olaraktan, takip eden birisi olaraktan biliyorum. Kendisi ana ligde oynuyordu sanırım. Ana ligde oynatıyordu Taremi'yi. Baktığımız zaman bitiriciliği 85, o dikkatimi çekti. 4 golle haftanın oyuncularına gelecektir. Bence güzel bir kartı da gelecektir. Hiç özel bir kartı yok. Bu hafta da zaten kondisyonu A'ymış. Bu hafta da güzel bir kartı gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Böyle en üst seviyesine baktığımız zaman yani biraz daha hızlı bir oyuncu olarak gelirse gerçekten belki kullanılabilir. Devam ettiğimiz zaman şimdi şeyi bu şekilde bulamıyoruz. Abubakar'ı ismini yazdığımız zaman şöyle bulacağım. Şöyle yapacağım. Şuradan bulacağız Abubakar'ı. Abubakar 2 gol attı arkadaşlar. Yani geçen hafta da performansı iyiydi. Geçen hafta mıydı, ondan önceki hafta mıydı hatırlamıyorum ama haftanın oyuncularına gelmemişti. Abubakar'ı yani Beşiktaş'tan haftanın oyuncularına bekliyorum. Beklenti içerisindeyim. Geçtiğimiz haftalarda da yine üstün performans sergilemiş ama gelmemişti. Bu hafta en azından inşallah getirirler diye ümit ediyorum Abubakar'ı arkadaşlar. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Haftanın oyuncularına Beşiktaş kazandı. Şöyle bir bakalım maça. 4-1 Adana Demirspor'u deplasmanda kazandı. Maçın yıldızı da tabii ki Abubakar. 2 gol attı. Bir tanesi penaltıdan olmak üzere. Haftanın oyuncularına bekliyorum Abubakar'ı arkadaşlar. Devam edelim. İngiltere Premier Ligi'ne geçtik. West Ham'ın bir maçı vardı. Burada Bowen yine üstün bir performans sergiledi. Bir gol bir asist yaptı. Daha önce haftanın oyuncularına gelmiş. 3-1 kazanmıştı West Ham. Declan Rice da bu arada bir gol attı ama Declan Rice'ı ben beklemiyorum. Bowen bir gol bir asist yapan Bowen'ı bekliyorum. Daha önce haftanın oyuncularına bir kere gelmiş. 10 numara pozisyonunda. Bu maçta nerede oynamış? Sol kanatta oynamış. Sağ kanatta. Sağ kanat oyuncusu olarak gelecektir muhtemelen. 86 bitiricilik var. Ofansif orta sahada oynasa var ya, çok güzel bir oyuncu aslında. Ha. Bitiriciliği falan çok iyi çünkü. Haftanın oyuncularına bir gol bir asistle bekliyorum. Devam ediyoruz. Son oyuncum da Atletico Madrid'den arkadaşlar. Son oyuncum da Atletico Madrid 3-0 kazandı. Osasuna'yı yendi. Saul burada bir gol attı. Daha önce bir kere haftanın oyuncularına gelmiş. Yine bekliyorum haftanın oyuncularına. 10 numara pozisyonda ofansif orta saha oynamıyor. Göbek oynuyor. Yani standart diyebiliriz özellikleri. Defansif farkındalığı daha çok önde duruyor. Nerede oynamış? Hangi pozisyonda bir bakalım. Saul göbek pozisyonda oynamış. Aynen. Büyük ihtimalle göbek olarak gelecek. Haftanın oyuncularının tahminlerim bunlar arkadaşlar. Videomu burada noktalandırıyorum. Bakalım yani bu hafta yani çok böyle Heyecanlandıracak bir oyuncu yok arkadaşlar açıkçası haftanın oyuncularında ama en azından bekleyip bir görelim bakalım. Yani nelerle karşılaşacağız. Oyuncuların özelliklerini bir görmek lazım. Çünkü bazen oyuncu öyle güçlü geliyor ki gerçekten şaşırtıyor. Ama isim olarak baktığımız zaman heyecanlandıracak bu hafta bir isim ben göremedim. Bir Casemiro fena değil, iyi duruyor arkadaşlar. Onun dışında haftanın oyuncuları da çok heyecanlandırmadı. Sizler de fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.